Herkese yeniden merhaba. Bu otopsi kurallarını incelediğim video serimin son olmasını planladığım, tabii bu biraz videonun süresiyle alakalı olacak kısmıyla devam ediyorum. Şu zamana kadar otopsi öncesi, otopsi sırası ve hatta otopsi raporu düzenlenmesiyle ilgili birçok konuda <coughs> özür dilerim. İlgili o dokümanla ki linkini tüm videolarımda paylaştım. Yine ulaşamayan olursa bana özelden yazarsa veya yorumlarda belirtirse gene paylaşmaya çalışırım. Bu Avrupa Adli Tıp Kurumu'nun bir işbirliği olsun, uygulamaların bir birlik içerisinde yürümesi açısından kılavuz olsun anlamında yayınladığı bir dokümandı. Ve ben de buradan hem bizimle benzerlikleri var mı yok mu, hem de uygulama genel olarak nasıl yürüyor ki bizimle benzeyen çok yan olduğunu görüyoruz. Ben açıklıyorum zaten. Onunla bahsetmek için bu videoları çekiyorum. Biraz uzun bir giriş oldu. Şimdi başlayalım. Özellikle son kısım olarak düşündüğüm kısım otopsi raporu düzenlendi, bitti. Artık bazı özelleşmiş vakalar var. Özelleşmiş durumlar var. Yani rutin otopsi incelemesinin dışında başka şeylerde karşılaştığımızda başka türlü yaklaşımlar yapmamızı gerektirebilecek durumlar var diye onlar da bunu ayrı bir başlık altında incelemişler. Onlara değineceğiz. Özel prosedürler diye belirtiyor. Bunlar birincisi boyun bölgesinin yapısı demiş. Yani özellikle ası, yani kendi kendine boğma eyleminin veya bir bağ vasıtasıyla bu ası boğma eyleminin yapılması durumu olarak belirtmiş. Burada nasıl bir otopsi uygulamasına dönüyoruz, nelere bakıyoruz diye belirttiğinde cesedin nerede bulunduğu önemli diyor. Biraz bu otopsi öncesi konu. Ne için önemli? Herhangi bir yükseltici materyal var mı? Bir sandalye olabilir, kova olabilir, masa olabilir. Bu var mı? Bağlanma şekli. Yani o ası materyalinin işte bazı özel düğümler oluyor. Yani inşaatçıların bildiği bazı özel düğümler, o gemicilerin düğümleri var. Yani kişilerin yaptıkları işlerle veya bildikleri konularla ilgili özel düğümleri oluyor. Bunlar tabii olay yeri sırasında kayda alınması gereken durumlar. Fail veya kişi kendisi bile olsa bununla ilgili yol gösterici olabiliyor. Düğümün bağlanma noktası, çünkü asının ve boynun alacağı konumu gösterecek bir şeydir düğümün bağlanma noktası. Yukarıda olabilir veya cenazenin, kişinin boyun, ense bölgelerinde olabilir bu düğüm ve bizim bulgularımızı yorumlamamızı da sağlar. Yani normal bir ası izinin içerisinde düğümle uyumlu bir iz görebiliriz ki olay yeriyle bunu doğrulamamız gerekebilir. Ve Ellerin durumu nedir? Yani duvara yakın bir yerde mi? Herhangi bir sert cisimle temas edebilecek bir yerde mi? Bunları belirtmek lazım diyor. Peki bu iz, bu telem dediğimiz aslında boyundaki veya ensedeki izin özellikleriyle ilgili neler denmesi gerekiyor? Bu yukarıda az önce söylediğim şeyler belirtilmesi gerekiyor diyor. Hani soruşturma veya olay yeri raporlarında. Derinliği nedir? Genişliği nedir? Şekli nedir? Yani halka şeklinde izler mi bırakmış, tesbih tanesi gibi izler mi bırakmış, yoksa incecik derin bir iz mi bırakmış? Bunlar önemli. Yani mesela bazı ası materyallerinde ki bu çok değişen tülbentler olabiliyor, havlular olabiliyor, nevresimler olabiliyor. Çok yumuşak bir tekstil materyali de olabiliyor. Onların izlerini bir halatla veya bir ince ayak bir kabloyla aynı olmasını görmüyoruz ve beklemiyoruz zaten. Bununla beraber deri uçlarında bulgular var mı diyor. Bu neyi kastediyor? Yani orada bir soyulma olmuş mu ya da bir yere doğru kayma olmuş mu? Ya da bu iz içerisinde kanama alanları dediğimiz canlılık göstergesi olan izler var mı? Bunların belirtilmesi lazım diyor. Ve yüzdeki noktasal kanamalar, bu beni takip edenler bilir. Asfiktik ölümlerde bu kılcal damarların, damar dolaşımının göllenmesi ve kılcal damarların çatlamasıyla nokta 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 özellikle yüz, göz, ağız içi, kulak arkası bölgelerde yüzde yaygın olarak kanamalar görebiliyoruz. Bunlar var mı? Bunların bahsedilmesi gerektiği, sıyrıklar var mı veya tırnak izleri var mı? Şimdi insanlar her zaman kendini bırakmıyor. Başka şeyler de yaşayabiliyorlar. Yani son anda vazgeçmeye çalışabiliyorlar. Kendilerini kurtarmaya çalışabiliyorlar. Bir cinayi olayda da bu meydana gelebiliyor. Burada hani bu izler var mı? Bunların belirtilmesi gerektiğini belirtiyor. Bir kanama bulgusu var mı? Bu burun olur, ağız olur bu bölgelerden. Gene gözlerin durumu nedir? Konjesyon dediğimiz yüzün veya yüzde kanlanma, kan göllenmesi durumu nedir? Çünkü yeterli güçte bası olduğu zaman ne oluyor? Bu sefer kan dolaşımı da durdurulmuş oluyor ve kanın geri dönüşü, kalbe dönüşü bozulacağı için kan yukarıda göllenebiliyor. Her asıda olmuyor bu. Bunun durumunun da belirtilmesi lazım şeklinde söylüyor ki bunların hepsi aslında uygulamalarımızda yaptığımız şeyler. Ve defans injury'leri var mı? Yani kendini savunma durumları var mı? Genelde biz bunu böyle bıçaklanma olaylarında gördüğümüz ya da başka bir cisimle Travmatik, zorlamalı olaylarda gördüğümüz ve hani kişinin kendini savunduğunda düşünülebilecek bölgeler, el sırtları, işte ön kol sırtları gibi alanlardaki bulgular var mı? Bunlara bakılabilir şeklinde söylüyor ve gerekli swab incelemeleri yapılabilir. Eğer boyundaki izden de şüpheleniliyorsa swab analizi yapılabilir ve bunlar kayıt altına alınabilir şeklinde belirtmiş. İkinci kısım olarak da boğulma vakalarından bahsetmiş. Bunlara da özel yaklaşım yapılması gerektiğini söylüyor. Özellikle ağızdaki köpüğün, biz buna mantar köpüğü diyoruz. Homojen, yani farklılıkları göstermeyen beyaz köpüklü bir çıkış oluyor. Allah kimseye tabii bunun deneyimini yaşatmasın, hani bir insanda veya bir yakınında, ama bu suda boğulma olaylarında patognomonik dediğimiz boğulmaya bağlı, suda boğulmaya bağlı asfiksinin göstergesi olarak kabul ettiğimiz bir bulgu. Çoğu zaman olay yerinde kayboluyor bu bulgu. İlk çıktığı zaman da görülebiliyor. Cutis anserina dediğimiz özellikle su soğuk olduğu için, genelde soğuk olarak kabul edildiği için bu ciltlerde, bu kıllarda bir böyle dikleşme, hani ürperme görüntüsü gibi bir dikleşme görülebiliyor. Bunlardan bahsediyor. Gene yosun gibi işte suda kalabilecek, suda bulunabilecek artıklar vücutta var mı, boşluklarda var mı, onların kaydedilmesi gerektiğini. Gene lezyonlar sudaki hayvanlara bağlı. Evet, biz bunu görebiliyoruz. Özellikle deniz veya gölde bulunan, işte su canlılarının bulunduğu yerlerde ne gibi izler? Balıkların kişi belli beklemiş cenazelerde özellikle balıkların belli vücut bölgelerini yemesi ya da işte beslenmesine bağlı olarak bazı yaralar oluyor. Bunlar tipik görünümler oluyor. Bunları hani hayvan müdahalesi olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki böyle okyanusta falansa ya da çok büyük denizlerde köpek balığı veya işte daha büyük yırtıcı hayvanlara bağlı olarak veya işte Afrika'da bir nehirde timsah olabilir bu. Daha büyük bulguları görebiliyoruz. Bununla beraber ön lekelerinin yerleşimi genelde baş bölgesinde yerleşiyor. Başın biraz daha suda aşağıda kalmasından kaynaklı. Bunların belirtilmesi gerektiğini ve mide içeriğinde örneklemesi yapılması ve özellikle mide bağırsak sisteminde su var mı? Yani kişi canlı iken bu suyu sürekli alacağı için hem mide hem de belki bağırsağın ilk kısımlarında, 12 parmak bağırsağı gibi kısımlarda böyle sıvı içerikler, yoğun sulu içerikler görmeyi bekleriz.
Bununla beraber akciğerlerin boyutları, göğüs boşluğunu örtmüş mü, ağırlıkları artmış mı, bunların tanımlanması gerektiğinden bahsediyor. Diatomla ilgili, bu diatomda sudaki gözle görülemeyen küçük canlılar, bunların varlığı var mıdır gibisinden şeyler söylemiş. Yani işte diatom bir ara analizi yapılan bir tetkikti ama yani fayda, yarar, zarar ikileminde, daha doğrusu maliyet etkinlikte ve faydada yani tam net bir karşılığı yok. O yüzden mesela şu an diatom analizi yapılmıyor. Ama yapılan ülkeler, yapılan uygulaması yapılan yerler var. Bununla ilgili yayınlar da oluyor. Ama çok böyle olumlu bir geri dönüş olmadığı için uygulama diatom varlığı ya da akciğerde diatom varlığı özellikle çok uygulanmıyor. Hani kemik iliğinde diatom varlığı gibi yayınlar da var. Suda boğulmayı göstermesi açısından. Daha farklı bulgular, daha iyi yol gösterici bulgular da olduğu için şu an önemi biraz tartışmalı bu diatom analizinin. Bununla beraber üçüncü başlık olarak da cinsel motivasyonla işlenmiş cinayetler ya da işte cinsel saldırı amaçlı yapılan cinayetlerde neler yapılması gerektiğiyle ilgili belirttiği şeyler var özelleşmiş olaylarda ve mutlaka buradaki izlerin ölçekli alınması gerektiğinden bahsetmiş. Hani büyüklükleri, tırnak izi, ısırık izi olabilir. O ısırığın diş yapısı mesela kişiye götürebilir ki oradan swaplar alınabilir. Bununla beraber mümkünse ultraviyole ışık altında yabancı biyolojik materyale ait kıl örneği olabilir, semen dediğimiz vücut sıvısının bulaştığı bölgeler olabilir. Buralardan mutlaka kuru ıslak swapların alınması gerekiyor. İşte gene kıl örneğinden bahsetmiş burada ve ısırık izinden bahsetmiş az önce söylediğim gibi. Bunların mutlaka ölçekli ve fotoğraflı ve güzel bir şekilde swaplanmış, kayıt altına alınmış olması gerektiğini belirtiyor. DNA araştırması için de uygun şartlarda transport ve muhafaza olması gerektiği belirtiliyor. Ve genital organların, yani cinsel saldırıya maruz kalan, tabii ki vücudun birçok kısmı maruz kalabiliyor ama özellikle maruz kalan işte kadın ve erkek genital organlarının bir blok halinde çıkarılıp bunun patolojik inceleme içinde analize edilmesinden ve makroskobik değerlendirmesinin de korunarak, formol kimyası korunarak analiz edilmesi. Tabii ki bu swaplamalardan, şeylerden, analizlerden sonra, ilk yapılacak biyolojik analizlerden sonra koruması ve travmalarının da ayrıntılı incelenmesi için bir bütün olarak analiz edilmesi gerektiğini belirtiyor. En blok olarak çıkartılması gerektiğini belirtiyor. Bu uygulamada yapılması gereken bir uygulama, özellikle bu tarz durumdan ciddi, yani şüphelenilen bulguları olan vakalarda.
Dördüncü madde olarak da çocuk istismarı ve ihmali ile ilgili ölümlerden bahsetmiş. Ne yazık ki bunlarla da çok sık karşılaşıyoruz. Beslenme durumu, dehidratasyon, susuzluk durumunun incelenmesi, bununla ilgili tanımlamaların yapılması diyor. Yani mesela kişinin işte bütün avurtları ortaya çıkmıştır, kemikli yüzeyleri hep ortadadır, ciddi bir kaşeksi dediğimiz açlık durumu veya besinsizlik durumu vardır. Bunlar belirtilmesi gerekiyor. Ve gene dış yaralar varsa, farklı yara yaşlarında, farklı renklerde berelenmeler varsa veya iyileşmiş, izi kalmış yaralar olabilir. Bunların belirtilmesi gerektiğini ve kemik kırıkları varsa bunların tespit edilmesi, özellikle iyileşmiş kemik kırıkları varsa radyolojik olarak bunların kayıt altına alınması gerektiği belirtilmiş. Ve özellikle örneklemelerin ayrıntılı ve yoğun bir şekilde yapılması gerektiğini, çocuk bölümlerinde genelde bu şekilde yapılıyor. Yani rutin örneklemelerin dışında işte lenf nodlarına, tükürük bezlerine kadar uzanan birçok inceleme yapılıyor. Beşinci başlıkta da infantisit, yeni doğan, yani yeni doğanın öldürülmesi cinayeti olayından bahsediliyor. Burada da gene beyin dokunu ve beyni saran zarların incelenmesi, analizinin yapılması, işte bu özellikle doğumda gördüğümüz caput succedaneum denilen bu hani vakum uygulamasıyla falan saçlı deri altında da görülebilen kanamalı alanlar var mı? Bunlar belirtilsin ve gene kemik dokularda kırıklar var mı? Bunlar belirtilsin şeklinde yazılmış. Gene canlı doğumlu, ölü doğumlu su testi yapılsın diyor. Bundan bahsetmiş olabilirim videolarımda, takip edenler bilir ama bahsetmediysem burada bahsedeyim. Akciğerler blok olarak, kalp, akciğerler ve boyun organları blok olarak çıkartılıp su dolu bir materyale, kaba bırakılıyorlar ve yüzüp yüzmediklerine bakılıyor. Tabii ki yanlış pozitiflik olan durumlar var ama genelde göğüs boşluğunu örtmüş bir akciğer dokusu varsa ve su testlerinde gerek bütün olarak yapıldığında, suya bırakıldığında, gerekse akciğerlerin ayrılıp tek tek bırakıldığında su yüzeyine çıkması durumunda nefes almış akciğer, solunum yapmış akciğer, canlı doğmuş akciğeri, kişiyi, bebeği söylemiş oluyoruz. Battığı zaman da veya karaciğer kıvamında sert bir dokusu olması veya göğüs boşluğunu doldurmayıp yanlarda, arkalarda çökük bir şekilde kalması ilk kafes, göğüs kafesi açıldığında bize nefes almamış bir akciğer olduğunu gösteriyor. Bunun yapılması gerektiğini belirtiyor.
Bununla beraber herhangi bir doğumsal malformasyon, anomali, bozukluk, şekil farklılığı varsa bunlar belirtilmeli şeklinde aslında biraz da yeni doğanın otopsisini bahsediyor. İnfantisit diye girmiş ama yeni doğan ölümlerinde bunları rutin olarak yapmamız gerekiyor ve yapıyoruz. Ve gene plazenta, bebek eşi dediğimiz, hani annenin karnında, rahminde bebeği besleyen plazenta, bebek eşinin ve göbek kordonunun da temin edilmesi ve analiz edilmesi, bakılması hem gözle görülür makroskopik hem de patolojik olarak mikroskop altında incelenme. Çünkü ölüme götüren sebep o plazentanın doğal veya travmatik bulguları olabilir. Ani ölümler diye bir başlık açmış. Aslında burada da belirttiği şeyler bizim ani kalp ölümünde söylediğimiz, yani incelemesini belirttiğimiz normal rutin bir şüpheli ölümde neler yapılıyorsa onlar, ki bunu bu birinci veya ikinci videoda anlattım. Oradan da takip edebilirsiniz. Shooting fatalities, işte ateşli silahın kullanıldığı, ateşli silah materyallerinin kullanıldığı ölümler. Buralarda tabii bazı şeylere dikkat edilmesi lazım. Bu olay yeriyle ilgili çalışmalardan bahsetmiş. İşte nedir bu? Kovan var mı? Çekirdek var mı? İşte kişilerin pozisyonları nedir? Başka bir yerlerde duvarda, camda, ne bileyim arabada herhangi bir yerde bulgu var mı? Bunların belirlenmesi. Bununla beraber gene biyolojik incelemelerin yapılmasından bahsediyor. Herhangi bir farklı kişiye ait DNA var mı diye. Kanamaların özellikleri diyor. Kan elbisede nerede? Vücutta nerede? Elde, ayakta var mı? Kişi ayaktaysa, yani olay sırasında ayaktaysa işte kan ve çok ciddi bir büyük bir kanama varsa ayaklara doğru akabiliyor. İşte kişi eliyle kendini korumaya bağlı olarak işte ya da yaralandığı bölgesi tutmanıza bağlı olarak kanlar görülebiliyor. Kanın yayılımı önemlidir. Gerek olay yerindeki kan lekesi model analizi ya da elbiselerdeki ya da işte bu vücudunda ölüm sırasında meydana gelen ve bulaşı meydana gelen kanlar nasıl yerleşmiş, bunlar aslında önemlidir, yol gösterici olabilir. Bunu belirtin diye söylüyor. İç organlardaki bulguları belirtin diyor ki bunlar yapılıyor zaten. Bununla beraber gerekli incelemeler yapılsın. İşte burada bir moleküler kimya falan, bu şunları da bahsediyor. Yani bir giriş yarası mıdır, ateşli silah yarası mıdır, emin olunmayan yaralarda, oralarda inceleme yapılarak işte barut artıkları, antimon, kurşun, bunlar hani analiz edilebilir. Bu bir ateş silah yarasıdır. Hangi yerde mesela hangi iki tane yara var, giriş mi çıkış mı bir türlü ayırt edilemiyor. Giriş yarasında mesela bu ateş artıklarını bulmayı bekleriz. Bunlar analiz edilsin diye belirtmiş.
Shooting Fatalities kısmında ve özellikle gene giriş çıkış yaralarını belirten belirteçlerin, işte namlu izi olabilir, tatuaj dediğimiz barut artıklarının yayılması olabilir ve trasesi nedir? İşte ateş nereden nereye gitmiş, bunun otopsi sırasında gösterilmesi, kaç yara olduğu belirtilmesi, bunların öneminden bahsetmiş. Burada bahsetmemiş ama işte kaç yara var, hangileri öldürücü, hangileri öldürücü olmasa bile basit tıbbi müdahaleyle giderilemeyecek bir yaralanma ya da kemik kırığı yapmış mı? Bunların ya da başka yaralanmalar varsa işte darp olmuş olabilir. Bunların vücut fonksiyonlarına etkisi raporlanıyor. Çekirdekler çıkarılırsa bunlar raporlanıyor. Özellikleri, işte milimetrik boyutu, deformasyonları, bunlar belirtiliyor. 8. başlıkta patlayıcı maddelerle, patlayıcı cihazlarla olan ölümler diye belirtmiş. Burada da yani bu bir terörist atak da olabilir şeklinde belirtmiş ya da bir savaş uçağının bombalaması şeklinde de olabilir diye söylemiş. Bunlarla birçok coğrafyada karşılaşılıyor aslında. Ve eksplosif maddeler, yani patlayıcı maddelerin cinsiyle alakalı analiz yapılması gerekebilir. Bunu ben aslında bir short videosunda yazmıştım. Kanalıma bakarsanız oradan çok daha kısasını elde edebilirsiniz. Böyle kuru, ıslak ve alkollü bezlerle swaplar alınıyor ki bunlar özellikle şeyle alakalı, işte patlayıcının kimyevi özelliğinin çözünebilme özelliğinin analizi amaçlı bize yol gösteriyor. Kimya bunlardan analizler yapıyor ve gene orada da özellikle bu İstanbul patlamasında o kaybettiğimiz canlara Allah rahmet etsin. Orada nasıl bir adli tıp yaklaşımı yapıldığı ilgili kanalımda video var. İnşallah unutmazsam burada bağlantı olarak da eklerim ama çok vaktim olmayabiliyor. Oradan da izleyebilirsiniz patlayıcı maddelere de ölümlerine, yani patlayıcı ölümlerinde nasıl bir yaklaşım, nasıl bir kimliklendirme yapıldığına. Bununla beraber künt ve kesici alet yaralanmalarına bağlı ölümlerde neler yapılacak diye söylediğinde bu aletle ilgili bir şekil çıkmış olabilir diyor. Yani nasıl mesela bıçak yaralanmalarında yaranın uç genişliği, yani üst ve alt ya da ön ve arka yara dudak özellikleri diyeyim size. Bunlar kullanılan aletin özelliği hakkında bize bilgi verebiliyor. Bunun belirtilmesi veya işte bir çekiç kullanılıyorsa teras kırığı dediğimiz kafatasında kırık yapabiliyor. Özel mesela bazı Amerika'da daha çok kullanılıyor ama böyle mesela buz kıracağı gibi ya da çivi var ya, otomatik çivi makinelerinin yaralarının görüntüleri var. Yani bunlara ulaşabilirsiniz. Yabancı kaynaklar daha rahat bu konularda. Bunlardan bunun belirtilmesi gerektiğini belirtiyor ve Elbiselerdeki özelliklerin de belirtilmesi gerektiğini, canlılık bulgularının yazılması gerektiğini söylemiş. Ateş, yangın ölümlerinde ayrı bir başlık olarak belirtiyor. Burada da gene elbiselerden özellikle incelenmesi ve varsa hızlandırıcı madde analizleri. Yani kişi yangın ortamında kalmış ama normal hani o yangına bağlı yanmış olabilir. Bunun dışında yandırılmış, yakılmış olabilir. O yüzden kimyevi maddeler, petrol türevi maddeler var mı? Onlar kimyasal analiz için bakılabiliyor. Ve gene ısıya bağlı değişiklikler nelerdir? Canlılık bulguları var mı? Çok ciddi yanık vakasının sağlam ciltle arasında bir kırmızı renkli canlılık göstergesi olarak değerlendirilen bir geçiş zonu oluyor. Bunlar değerlendiriliyor. Ve bununla beraber genelde karbonmonoksit bölümüdür bunlar. Yani kişi karbonlaşmış, kömürleşmiş bir cenaze de olabilir ama ölüm öncesinde aslında karbonmonoksiti soluyup ve yüksek dozda karbonmonoksite maruz kalıp ölüm meydana geliyor. Yanma olayı çıkarılamadığı zaman genellikle meydana görülen bir şey. Bununla beraber aslında pek atlanabiliyor. Hidrojen siyanür. Siyanür de yangın ortamında ortaya çıkan bir kimyevi madde, zehirleyici bir madde ki hepimiz biliyoruz herhalde. Bunun da analizi yapılabilir. Bu da karbonmonoksit tabii ki çok ağır baskın bu konuda ama bu da tespit edilebiliyor. Bununla beraber is soluma, özellikle burun deliklerinde, ağız içinde ve solunum yollarında, hatta böyle bronşlara kadar uzanan is bulaşları bize soluduğunu bu dumanı düşündürüyor. Yani bulgu olarak net bir bulgu veriyor. Tabii ki dış muayene çok net olmayacağı için bu yangın ortamında kalmış. Gene bununla ilgili bir videom var. Bursa'da bir yangın olayı vardı. Onunla ilgili ayrıntılı açıklama yapmıştım. Orada da gene bu dış muayene net olmadığı için kimliklendirme ve özellikle içeride başka bir olaya ait bir çekirdek olabilir, var mı diye bir görüntüleme, radyolojik görüntüleme yapılması gerekiyor ki aynen burada örneğin çekirdek olabilir şeklinde belirtmiş, görmeden söylemiştim. Zehirlenme durumlarında ne yapılmalı? İşte farklı örneklemeler, özellikle vücut sıvılarından, göz içi sıvısı, safra, mide içeriği, kan, idrar, karaciğer, böbrek, beyin veya işte bir enjektörle gelmiştir, şüpheli bir enjektör vardır veya bir su dolu bir kap vardır gibi bunlar yapılıyor ki bunlar uygulanıyor. Burada farklılık olsa zaten size söylüyorum farkındaysanız. Ve özelleşmiş durumlarda, özellikle burada ne için belirtmiş özelleşmiş düşündüğünüzde, yani gene bir zehirlenme, farklı maddeler zehirlenme varsa özellikle o maddenin analiziyle ilgili olur ya, farklı kitler kullanılıyordur. Ayrıntılı bir şekilde belirtilmesi gerekiyor ve ona yönelik işte şeylerin, notların elde edilmesi gerekiyor şeklinde belirtmiş ve en sonunda da çürümüş cesetlerle ilgili bir kısım var. Burada da mutlaka full otopsi yapılmalı ya, bu ceset çürümüş ne bulacağız denmemeli diyor ki gerçekten çok önemli bir belirtme bu. Ve yere radyolojik görüntüleme dış muayene yetersiz olacağı için yapılmalı. Yabancı cisimler var mı bunlar bakılmalı ve gene kimyasal inceleme atlanmamalı. Kan elde etmek mümkün olmuyor çoğu vakada. İşte ne elde edebiliyorsak iç organlar, kas doku, yağ doku, saç doku, bunlardan analizler yapılabilir diyor ve özellikle alkolle ilgili dikkatli olun diyor. Neden? Çürümeyle beraber alkol miktarı artıyor. Bu endojen alkol, kanda yani doğal olarak gelişmesi beklenen yüksek dozlar artıyor. Bu 1,5 promile kadar da, hatta bazen 1 promile kadar da 100, yani 100 miligram bölü desilitreye kadar da çıkabiliyor. O yüzden daha ziyade işte varsa göz içi sıvısını, işte yoksa bunun özellikle olay yeri bulgularıyla ve tahkikatle beraber çürümeyle olmasının muhtemel olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Evet, bu dokümanı incelediğimiz video serisini bu videoyla sonlandırmış oldum. Dediğim gibi inşallah faydalı olmuştur. Umarım ilgili insanlar, ilgili kişiler veya toplumumuz faydalanmıştır, bir bilgi sahibi olmuştur bununla alakalı. Ben buna önem veriyorum. Yani tabii ki çok değerli içerikler var sosyal medyada ama niye eğitimle ilgili videolarımız, içeriklerimiz daha çok izlenmesin? Ya da belki yani bir arkadaşımız bu konuyla ilgili çalışma yapacak, farklı bir fikir üretecek. Buradan elde ettiği bir şeyle bilim dünyasında bir katkı sağlayacak veya farklı sorgulamalara da sahip olabilecek, düşünme dünyasını geliştirecek. Bence bu önemli bir şey. Bu alanın takipçileri, bu alanın ilgilileri ve çalışanları için de bu tarz kaynaklar çok ne yazık ki yok. Bununla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Yani yabancı kaynaklarda, sosyal medyada veya internette yararlanabileceğiniz daha böyle interaktif demeyeyim de görsel şeylerin de daha çok olduğu ve daha fazla etkileşim de bulunabileceğiniz ve ciddi kısa katkı sağlayabilecek hesapları da paylaşmayı düşünüyorum. Bir sonraki doküman inceleme, akademik inceleme yayınlarında, serilerinde de inşallah buluşacağız. Bana bazen sorular soruluyor. Hem önceki videolar içerisinde hem diğer sosyal medyalarda. Bununla ilgili bunların hepsini kaydediyorum ve uygun zamanlarda bunlarla ilgili cevap videolarını da çekeceğim. Takip etmenizi mutlaka öneriyorum o yüzden. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.